Merhaba Gırla Sanat kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere
O nasıl bir giriş?
ilk defa yapıyorum. Yeni şeyler denemeye çalışıyorum.
Ha. <laughs>
<laughs> Dur kafamı karıştırma. Ne diyordum? Ha, hoş geldiniz diyordum. Gerek yok aslında. Sabote etmesene videomu ya. Ben çekiyorum. Tabii kıskanıyorsun değil mi?
Hadi hadi. Hadi.
Şimdi bu kadar kalem var diyeceksiniz ki niye bu kadar kalem var? Tabii böyle bir soru sormayacaksınız yani. Boş muhabbet olsun istiyorum. Çünkü videonun başlığını gördünüz ne olduğunu. Kalem çevirmeyi öğretmeye çalışacağım. Yani şundan bahsediyorum. O değil. Nasıl yapmayacağınız. Bu. Şöyle bir sürü çeşit çeşit kalemimiz var. Kurşun, murşun hepsi.
Bunun için gereken bir tane eliniz, bir tane de kalem.
Evet. <laughs> Evet, çok mantıklı olarak. Şimdi ben de sol elimle biraz nasıl mesela ben de sol elimle çok fazla yapmadığım için şöyle hop, neyse her neyse göstereyim şimdi.
Sağ elinle yap.
Önce nasıl <laughs> sağ elimle göstereyim. Nasıl kalemi tutacağınız. Şu şekilde kalemi tutacaksınız. Şu. Ozan da şu an yapmaya çalışıyor. Birazdan baksın, öğrenebilirse yapsın. Bu zaten çoğu zaman pratikle, yani mesela ders dinlerken oturup yapabilirsiniz. Ben de işte lisede öğrenmiştim ve ders dinlerken çeviriyordum böyle. Burada şu şekilde tutuyorsunuz. Bakın kalem biraz hafiften yüzük parmağının üstünde. Burada şu şekilde çeviriyorsunuz. Şu parmak açılıyor. Orta parmak ileriye doğru itiyor ve bu şekilde dönüp diğer elinize tutuyorsunuz. Biraz karışık geldi. Hemen şöyle yavaşça göstereyim. Yavaşça yapınca olmuyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani evet, videoyu yavaşlatıp izleyebilirsiniz.
Videoyu yavaşlat.
Doğru, mantıklı bir şey söyledi o zaman. Şu şekilde. Yani yavaş yapınca olmuyor. Şöyle yavaş yapsam dönmüyor kalem. Biraz hızlı yapacaksınız. Kalem, yani mantık şu. Atıyorsunuz, dönüyor, tutuyorsunuz. Tek mantık bu. Atıyorsunuz, dönüyor, tutuyorsunuz. Bu. Şöyle şu kalemlerle daha güzel yapılıyor. Atıyorsunuz, dönüyor, tutuyorsunuz. Yani şu parmağınızın da düz olmaması lazım. Şöyle durmayacak. Şu şekilde duracak. Şöyle göstereyim. Şu şekilde duracak. Hafif böyle eğimli ki bu burada rahatça dönebilsin. Anlatabildiysem inşallah. Çevirdiniz, tuttunuz. Yavaşça yaptım. Bakın yavaşça da oluyor bazen. Şöyle hafiften. Atarken şu şekilde. Şu parmağın hafif üstünde. Şu parmağın hafif üstünde. Bunun zaten bir işlevi yok. Atıyorsunuz. Orta parmakla ittiriyorsunuz. Bunu açıyorsunuz. İttirirken ama. İttirirken açıyorsunuz. Orta parmak ittirdikten sonra kapatıyorsunuz. Zaten eliniz alışır bir müddet sonra. Sürekli döndüre döndüre. Ya sürekli kaleminizi düşüreceksiniz. O yüzden uçlu kalemle yapmanızı pek önermiyorum. Uçlu kalemle çok uç kırılıyor falan gibisinden.
Şöyle iki elimle birden yapmayı deneyeceğim şimdi. Ben de bir şeyler deniyorum. Sol elle olmuyor pek. Sol elle bir yapsam.
Ben sağlı da yapamam.
<laughs> Ya söylediğim gibi arkadaşlar bu yavaş yavaş olacak bir şey. Öyle baktınız sadece benden bakıp tekniğini öğrenmeniz yeter. Sonra deneye deneye yapacaksınız. Biraz ağır kalemler daha iyi oluyor bunda. Bu şey kalemler biraz hafif olduğu için sol elimle ilk yapamadım. Hop. Bu da ÖSYM kalemiymiş. Kim bilir ne zamanlar kaldı.
ÖSYM canımız aldı.
Hop dönmüyor. Her neyse. Bu şekilde arkadaşlar atıyorsunuz kalemi böyle döndürüyorsunuz. Dönüyor. Gayet güzel, hoş bir görüntü oluyor.
Bakın silgiyi de döndürebiliyorum. Gördünüz mü? Çok yetenekli.
Biraz büyük olsun döndürdüm. <laughs> Böylelikle artık okulda da arkadaşlarınıza gösterirsiniz bakın nasıl döndürüyorum falan gibi. Ha bak bu olur belki. <laughs>
Ah.
Oldu. Yanıcı alet olmaz ama.
Evet arkadaşlar, bunu döndürürken aileniz yanınızda bulunsun. Yoksa evi yakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Biraz boş muhabbet yapmış olduk. Yani kalemi döndürüyorsunuz. Güzel gözüküyor. Millet diyor nasıl yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyor manyak? Kalemi yaktı. Yapmayın bunları. Videoyu bitireyim ben hemen. Tıklayın. <coughs> Ne korktu. Tıklayın abone olun. Tıklayın videolara bak.